Bugünde bugün.
Bugünde bugün. Bugünde bugün.
Bugünde bugün.
Korona günlerinde aşk, korona baba, suç ve korona, koronayı beklerken aşkı korona, Anna Koronina, yer altından korona, koronaların sessizliği, koronaların efendisi, korona sevdası, koronayı öldürmek, şeker koronası, korona çiftliği, Afrikalı korona, Koronazov kardeşler, diplomasız korona, korona, koronalı Madonna, içimizdeki korona, 3 kuruşluk korona, kürk mantolu korona, das korona, madem korona, koronanın kamburu, gazap koronası, korona sokağı, genç koronanın acıları, denizler altında 20 bin korona, zifiri karanlık koronasız gece, Müslüman korona, Harry korona, yüzüklerin korona kardeşliği, Harry Potter ve korona taşı, Harry Potter ve korona odası, Harry Potter ve korona tutsağı, Harry Potter ve korona kadehi, Harry Potter ve korona yoldaşlığı, Harry Potter ve korona prens, Harry Potter ve korona <laughs> yadigarları, korona yadigarları iki parça olarak çıkacak, korona yemini, ölü korona ormanı, koronaya övgü, antika korona, içimizdeki korona ve Sodom ve korona. Hoş geldiniz. Artık çünkü video çekemiyoruz. Çünkü videoyu çekecek arkadaşlar evlerinde, ben de evimdeyim. Ama ne yapıyoruz? Podcast'imizi yapıyoruz. Hem de en güzel şekilde yapıyoruz. Bugün bakalım korona hakkında neler var? Bugün korona için ne yaptınız? Kendinize bunu sormalısınız öncelikle. Şimdi gelelim. Şöyle bir şey var. Biliyorsunuz çok büyük önlemler alındı. Ülkemizin en büyük bütçeli kurumlarından biri Diyanet. Benim de çok sevdiğim ortam Diyanet. 11 milyara yakın yıllık bütçesi var. Bir de aradan da fişekliyorlar. Altlarında hepsinin kalite kalite araçlar var. Biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanımızın kafasındaki sarıkta da Mercedes logosu vardı bir ara. Onu bıraktı, şimdi Audi logosu takıyor. Neyse, Diyanet demiş ki cuma namazını evde öğle namazı olarak kılabilirsiniz. Okey. Gerçekten 11 milyar liraya bu kadar hizmet fazla bile.
Bugünde bugün.
Şu anda gelen başka bir habere göre Cuma günü şöyle bir haberimiz vardı. Diyanet dedi ki camilerde tesbihlerin ortak kullanımını engelleyelim. Yani tesbihleri ortak kullanmayalım. Bilmeyenler için ortak tesbih nedir? Yanlış anlamayın şimdi. Requiem for a Dream filmindeki ortak tesbih gibi düşünmeyin. Camilerde tesbihlerin asılı olduğu yerler oluyor. Bu noktalardan da vatandaşlarımız tesbih ihtiyacını gideriyorlar. Diyanet dedi ki hacılar dedi buradan tesbih almayalım dediler. Gerçekten çok güzel bir haber.
Bugünde bugün.
Bakın bunun kadar güzel bir haber de geçtiğimiz günlerde Mısır'da oldu. Mısır'ın yerel televizyonlarından biri koronavirüsüyle röportaj yaptı. Evet, bizzat koronavirüsüyle röportaj yaptı. Şimdi o röportaja kısaca bir bakalım.
الناس كتير جدا في مصر خايفة منك وقلقانة، تحب تقول لهم إيه؟
والله سعادتك ده كله كلام social media، اقسم بالله أنا مظلوم في الليلة دي، وانتوا في مصر لا مؤاخذة بتهولوا المواضيع.
بس انت حضرتك وصلت العالم كله، فالعالم كله كمان بقى خايف منك.
يا باشا العالم كله كوم ومصر دي لوحدها كوم تاني. يعني أنا بقى فيروس قاعد في حالي وابص الاقي الناس تتهمني ان أنا جيت في رسالة واتساب على جروب ال moms. طب انت الواد عندك لا مؤاخذة بيبربر وعنده حرارة وبرد عادي، مال أهل أنا تلبسيني الواد وتقولي لي ان أنا جيت له؟
Bugünde bugün.
Gerçekten Cenotap mıydı bunların adı? Hellraiser filmindeki biraderlerimiz korona birader olmuş. Adeta Mısır'da televizyonlarda açıklama yapıyor. Neredesin ey A Haber, neredesin Yalaka TV'ler, neredesiniz yani? Gerçekten gündem o kadar acayip ki zombi gibi kendimi yiyesim var.
Bugünde bugün.
Zombi dedik, kendimizi yemek dedik. Bakın yemeği çok seven başka bir ırk, çekirge ırkı. 400 milyar çekirge son saniyede rotalarını değiştirip Türkiye yerine İran'a daldılar. Vallahi buradan çekirgelere diyoruz ki Allah razı olsun hepinizden, 400 milyarınızın her birinden de tek tek Allah razı olsun diyoruz. Millet koronavirüsünden korunmak için Arap sabunlu yoğurt yiyor. Bir de 400 milyar çingeneyle ayrıca uğraşmayalım. Sıkıntı çıkar.
Bugünde bugün.
Sıkıntının bambaşka bir adresi her dönemin adamı Ahmet Hakan. Evet, Ahmet Hakan'ı biliyorsunuz. Gün geliyor öyle oluyor, gün geliyor böyle oluyor, gün geliyor öyleyken böyle oluyor. Gün geliyor yayının bitmesine 40 dakika varken yayını bitiriyor. Gün geliyor efendim diyor, şöyle diyor, böyle diyor. Canlı bir yağdanlık sonuçta. Ahmet Hakan içinde koronavirüsü de bulaşmıyor Ahmet Hakan'a bu arada. Yağdan yapılma <laughs> mamul olduğu için Ahmet Bey, full yağ olduğu için. Şimdi de son bombası, İtalyanlar balkonlarına çıkıp şarkılar söylüyorlar. Öyle eğleniyorlar ki korona morona dinlemeyip İtalya'ya gidesim geliyor. Hayır Ahmetciğim, hiçbir yere gidesin yok senin. Sen şurada evden bakkala bile çıkmazsın. Yalan konuşma, yalan konuşmayı çünkü bugün de bugün ve ben Venom Venomoğlu hiç sevmez. Ben sevmem, Venom Venomoğlu iki kere sevmez.
Siz anladınız ne demek istedim. Böyle göz işareti yapıyor. İyi izleyin o zaman.
Ben izledim.
İyi izleyin.
80 defa izledim.
Yapma abi.
Beraber izleriz.
Beraber izleriz. Zevkle.
Bugünde bugün.
Arkadaşlar son haberler, sabunlar bitti, tuvalet kağıtları bitti, kolonyalar bitti. Artık ne yapacağız bilmiyorum. Avrupalı da taharetlenmiyor zaten, bu işler çok fena. Umre'den gelen tayfayı karantinaya almak için Kredi ve Yurtlar Kurumu yatakhanesinde gecenin bir saatinde biliyorsunuz öğrencileri oradan sepetleyerek yerleştirdiler. Oraya gelen zavallı Umre tayfası da şey dedi, abi burası ahır gibi dedi. Gerçekten hani çocuklar kalırken sorun yok ama abiler kalırken sorun var. Ne bir vesileyle yine iyi bir şeye ön ayak olduk bence. Hani bu noktada KYK yurtlarına bir daha bakılır herhalde şu koronalardan sonra.
Bugünde bugün.
İçişleri Bakanlığı'nın 81 ile gönderdiği harika bir şey var. Eğlence mekanlarında koronavirüs yasağı. Diskolar, diskotekler, pavyonlar, gece kulüpleri, genel evler kapanık. Artık kapanık. Çünkü biliyorsunuz başka toplu halde gidilen yerlere koronavirüsü gitmiyor. Koronavirüsü pavyoncu. Koronavirüsü sürekli Ankara'da takılıyor. Koronavirüsü Hisar pavyona takılıyor. <laughs> Bağdat Caddesi. Allah söyletti. Balık pazarının girişindeki koronavirüsü çok affedersiniz Edirne'de genel eve gidiyor. Bakın ama koronavirüsü herhangi bir şekilde AVM'ye, kahvehaneye gitmiyor. Çünkü koronavirüsü orada sıkılıyor. Gerçekten orada sıkılıyor. Ben de sıkılıyorum.
Bugünde bugün.
Demin söylemiştik, 10 milyarın üstündeki bütçesiyle bir sürü bakanlığı bayıltan Diyanet'ten her gün yeni bir güzellik geliyor. Şimdi camilere gidilecek süre kısa tutulacak, namazların sünnetlerin evde kılınması alright. Kur'an kursları 16-29 Mart tarihleri arasında tatil. Umre'den dönenler de 14 gün boyunca evden çıkmamaları konusunda bilgilendirilmiş. İnşallah çıkmazlar tabi. Çıkmayacaklarına eminim çünkü evlerine ziyarete geliyorlarmış. Ve buradan da Diyanet'e sevgilerimizi bir daha yolluyoruz. 10 küsür milyarlık bütçeyi hak ediyorsun diyor.
Bugünde bugün.
Arkadaşlar son gelen habere göre korona ile ilgili Quentin Tarantino, yani biliyorsunuz sürekli Quentin Tarantino diye şakası yapıldı bugünlerde. Koronaya bağışıklık kazanmış. Nasıl kazandığını öğreniyoruz. Evet, şimdi Quentin Tarantino'ya dönüyoruz. Efendim ben Quentin Tarantino, biliyorsunuz ayakçıyım. Ayak yalıyorum. Yıllar içinde herkesin ayağını yaladım. Kill Bill'de bütün ayakları yaladım. David Carradine'ın ayaklarını, ellerini, sırtını full yaladım. Efendim son filmde zaten biliyorsunuz, gördünüz. Arap Margot. Arap Margot'un ayakları nasıl kapkaraydı. Ben onların hepsini yaladım, tertemiz ettim. Sete temiz ayakla girdiler. Leonardo DiCaprio ayaklarını yaladım. Brad Pitt ayaklarını yaladım. Efendim filmde oynayan kim var? Sus. Neydi o komedyen kadın? Saranvin. Onun da ayaklarını yaladım. Evet, gördüğünüz gibi Quentin Tarantino artık korona Quentin Bey'e gelmiyor. Korona size gelmesin istiyorsanız bir sonraki programımıza kadar sadece ayak yalayın. Ayakta kalın, hayatta kalın. Hepinizi öpüyoruz. Alt katın köpeği bana havlıyor sanırım. Hepinize iyi günler.
Bugünde bugün.
Bugünde bugün.
Bugünde bugün. Bugünde bugün.
Bugünde bugün. Bugünde bugün.